Merhaba, bugün Survivor iki bin yirmide fragmanda olanlara bakacağız. Fragman adeta bomba gibi geldi. Zaten Acun Ilıcalı konseyde açıklamıştı. Hemen sonrasında fragmanı gördük. Fragmanın şimdi ilk ayağına bakalım. İlk ayağında anlat bakalım da eşlerini açıklamıştı Acun Ilıcalı bildiğiniz gibi. Şimdi de gördük. Önce Yılmaz Morgül'le başlıyor, sonra Bülent Serttaş, Burak Yılmaz geliyor vesaire, Emre Belözoğlu, Hadise, hepsi çok ünlü, çok değerli isimler ve gerçekten eşlerini bulmuşlar. Yani hepsi de gerçekten belki de karakterine uygun insanlarla eşleşti. Yani gerek Sercan'ın Burak'la eşleşmesi olsun, gerek Cemalcan'ın Ezgi Mola'yla eşleşmesi olsun. Tam böyle yani aynı karakterdeki insanlar anlat bakalım oynayacak. Çok zevkli geçeceğini düşünüyorum. Yarın bildiğiniz gibi bayramın birinci günü. Şimdiden hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Ondan sonra fragmanın ikinci ayağına geçiyoruz. İkinci tarafta ise bildiğiniz gibi challenge. Bu sefer geçenki büyük derbinin rövanşını oynayacaklar. Sercan Yıldırım ve takımı Acun Ilıcalı'nın takımına karşı mücadele edecek. Şimdi Aycan ve Sercan çok iddialı. Zaten bunu konseyde de dile getirdiler. Yarın bu iddia iyice artıyor. İşte Sercan'a bir yandan, e, birisi girmiş. Sercan biraz acı çekiyor orada. İşte bağırdığını görüyoruz. Ama önemli bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani kalkacaktır ama fragmanın son sahnesinde gördüğümüz bir yer var. Aycan bunu zaten konseyde de söylemişti. Acun Ilıcalı ona demişti sert girebilir miyiz diye. O da demişti aynı şekilde ben de size sert gireceğim diye. İki taraf da kabul etmişti. Bunun örneğini fragmanda görüyoruz. Yarınki tanıtımda A- Aycan arkadan Acun Ilıcalı'ya öyle bir giriyor ki Acun Ilıcalı sağa doğru, e, yere uzanıyor, yere yatıyor yani ve yani belini tutuyordu. Fragman orada bitti ama Aycan'ın da o yüzündeki ifadeyi gördük. Yani patronu devirdik, acaba hani bir şey olmasa bari bize gibi baktı yani. O bakışı attı, onu hissettik burada. Yani bakalım, Aycan'ın çok riskli bir hareketiydi ama sonrasında ne olacak? Sarı kart ya da kırmızı kart alacak mı? Onu bilmiyoruz ama yani bakalım. Acun Ilıcalı'nın durumu biraz ciddi görünüyor. Belki biraz kenarda yedekte dinlenecek olabilir. Onun dışında bu bölüme geçelim hemen. Bu bölümde bildiğiniz gibi şimdi bunlar bayram tarafıydı işin. Bir de gelin görün ki Survivor'ın olayları var.
Yunus Emre ve Yasin. İki agresif insan. İkisi de konseyde uyarıldı. Yasin'in Sercan'a iki gündür yaptığı hareketler, Yunus Emre'nin bugün Gönüllüler Bench'i ile bitmek bilmeyen kavgaları, hepsi uyarıldı. Acun Ilıcalı tarafından hepsi tekrardan uyarıldı. Kaçıncı oldu artık bilmiyorum ama tekrar tekrar uyarıldı. Bundan sonra artık daha dikkatli olurlar diye umuyorum ama olmayacaklar tabii ki. Yine oyunun nabzıyla başka başka kavgalarda görmek biraz mümkün olacak gibi duruyor. Evet, bugün bir aday çıkacaktı ve o aday da belli oldu. Bugün gönüllüler kazandı dokunulmazlığı ve ünlüler yine aday çıkardı. Bu gidişle ünlüler üçe düşecek ve o siyah takım beyaz takım olayını göreceğiz galiba. Çeyrek finalden önce on kişi kalan takımlar yeni takımlar kuracak kendilerine. O da yeni bir dönem olacak, güzel bir dönem olacak gibi duruyor. Hani bu gidişle tabi dokunulmazlığı ünlüler kazanabilir, ikide iki yapabilirler ama tabi ünlülerin S M S'leri yüksek değil. O biraz sıkıntı doğuruyor. Bence üçe düşecektir ünlüler. Benim tahmin ve görüşlerim bu şekilde. Çok hareketli, çok bomba gibi bir fragmandı. Tabi pazar ve pazartesi de öyle olacak. Salı da öyle olacak. Yani dolu dolu geçecek bu bayram. Survivor'da bayram heyecanını yaşayacağız. Biz de sizlerle burada analizleri, bayramda analizleri yaşamaya devam edeceğiz. Yani Survivor bölümünden hemen sonra sizlerle analiz gelecek burada. Ve hem komik anları, işte eğlenceli anları sizlerle bir daha tartışacağız, yaşayacağız. Ve bir yandan da Survivor'daki işin inceliklerini, yani işin iç yüzünü biraz da inceleyeceğiz, değerlendireceğiz sizlerle. Ve sizler de yorumlarınızı yazabilirsiniz. Mutlaka bekliyorum. Yorum kısmı dolsun. Herkes yorumlarını yazsın. Görüşünü, fikrini, içinden geldiğini herkes yazabilir yorumlara. Mutlaka bekliyorum. Videomuzu bitirelim burada. Başka bir analizde görüşürüz. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.